Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematiğin İlacı onuncu sınıf soru bankasında bileşke fonksiyon konu öğrenme tipleriyle karşınızdayız. Toplamda beş tane tipimiz var. Tek bir videoda tüm bileşenleri çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Hemen birinci tip, birinci soruyla başlayacağız ki ilk tipte bileşke fonksiyonda değer bulma ile ilgili sorular var. E, ikinci tipte ise bir bileşke fonksiyonuna bir fonksiyon verilip diğer fonksiyonu bulma sistemleri var. Hemen ilk soruyla başlıyoruz ama öncesinde Matematik Feneri kanalına abone olursanız da mutlu olurum. Soru bir. Birinci sorumuzda fx eşittir üç x eksi bir, gx eşittir x kare artı iki fonksiyonları veriliyor. Buna göre g bileşke f eksi bir ve f bileşke f sıfır toplamı kaçtır? Bileşke fonksiyonu mantığını biliyoruz. Bu ne demek? Nasıl yazılıyor? Şöyle yazıldığını bilmeniz lazım. F içerisinde g eksi bir. Önce kimi bulacaksınız? G eksi biri. Zaten g eksi birin kuralı verilmiş bana. Ne olarak verilmiş? Benim karemi al, iki topla. O zaman g eksi birde de aynı kuralı uygularsam, eksi birin karesini alıp iki ile toplarsam eksi birin karesi artı bir üç olur. Yani ben şu kısmı ne olarak buldum? üç olarak. Yani f üç istiyor. F'in kuralı ne? Benim üç katımı al, bir çıkar diyor. O zaman üç çarpı üç eksi birden sekiz. Yani burası sekiz gelmiş oluyor. Sonrasında f bileşke f sıfır halk dilinde F O F sıfır. F içinde f sıfır olarak değerlendireceğiz. F sıfır yine kural olarak benim üç katımın bir eksiği sıfırın üç katı yine sıfır eksi birden eksi bir gelmiş olacak. Yani şurası eksi bir oldu. O da f eksi bir anlamına gelir. O da üç çarpı eksi bir eksi birden eksi üç eksi birden ne gelmiş olacak arkadaşlar? Eksi dört olarak gelmiş olacak. Buraya da eksi dört bulduk. Bu x'in toplamını sekiz ile eksi dört topladığımızda artı dört, yani doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi bu sefer burada ne yapmış? Bileşke fonksiyon bulmayla alakalı bu bölümümüz zaten. F R'den R'ye ve G R'den R'ye olmak üzere fx x kare eksi üç, gx eşittir iki x artı bir olduğuna göre g bileşke fx artı f bileşke gx işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Önce g bileşke fx'i bulalım. Ne demek bu? F içerisinde gx. E ben gx'i biliyorum zaten. F içerisinde iki x artı bir. Şimdi f'in kuralı ne? Benim karemi al diyor, üç çıkar diyor. O zaman ben de burada iki x artı birin karesini alacağım. Sonra ne yapacağım? üç çıkartacağım. Nasıldı tam kare almak? Ortaokul bilgilerinizden hatırlayın arkadaşlar. Bu sene içerisinde tekrar göreceksiniz. Birincinin karesi. Yani dört x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dört x. Çünkü çarparsak iki x, onun iki katı dört x artı bir eksi üçten toparladığımızda dört x kare artı dört x eksi iki gelecek mi? Geldi. Şimdi diğerini bulalım. Gofx'i bulalım. Bu da g içerisinde fx demek. Fx'i biliyorum. G içerisinde x kare eksi üç demek. G'nin kuralı ne? Benim iki katımın bir fazlasını al diyor. O zaman ben de bunu iki ile çarpıyorum.
Bir fazlasını alıyorum. O da iki x kare eksi altı artı birden iki x kare eksi beş gelmiş oluyor. O zaman bu x'ini topladığımızda dört x kare artı dört x eksi iki artı iki x kare eksi beş yaptığımızda aynı cinsten terimleri toplama şansım var. altı x kare artı dört x eksi yedi olmuş olacak. O da doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu bana söyleyecek değerli arkadaşlar. Soru üç. F ve G gerçel sayıları tanımlı iki fonksiyondur. Yani R'den R'ye olduğunu söylemiş. Fx eşittir iki x artı dört, Gx eşittir altı x eksi iki m'dir. G bileşke fx, F bileşke gx eşit olduğuna göre m değerinin kaç olduğu sorulmuş. Bulacağız fonksiyonları. Şimdi bu f içerisinde gx demek. Gx neydi? altı x eksi iki m. F'in kuralı beni iki katım dört fazlasına götür. O zaman ben de bunu iki ile çarpacağım. Sonra ne ekleyeceğim? dört ekleyeceğim. Yani on iki x eksi dört m artı dört. Okey. Şimdi bir de gofx'i bulalım. G içerisinde fx demek. O da G içerisinde iki x artı dört demek. F'in kuralı altı katımı al, benden iki m çıkar. O zaman ben bu ifadenin önce altı katını alıyorum. Sonra iki m çıkartıyorum. O da on iki x artı yirmi dört eksi iki m olacak. Bu iki ifade eşitse on iki x eksi dört m artı dört, on iki x artı yirmi dört eksi iki m olmuş olacak. Ve buradan on iki x'ler her iki tarafta olduğu için birbirini sadeleştirecekler. Eksi dört m eksi iki m. Eksi dört m bu tarafa attığımızda artı dört m olarak geçecek ve burada iki m kalacak. yirmi dördü bu tarafa attığımızda eksi yirmi dört olarak geçecek. Eksi yirmi eşittir iki m'den m ne gelmiş olacak? Eksi on, yani doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Ve bu tipteki son sorumuz, dördüncü sorumuz. F ve G birer fonksiyondur. F ve G iki fonksiyondur. F iki x artı bir eşittir iki x artı dört ve Gx artı bir eşittir iki x eksi bir olduğuna göre G bileşke fx aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi burada fonksiyon hep söyledik. Bir kurallar bütünü. Bir kural uygulamanız gerekiyor. Girişteki eleman, yani f'in içindeki elemana bir kural uygulayacaksınız ve çıktı olarak karşı tarafa gidecek. O zaman burada iki x artı bire ne uygulamışız ki biz? iki x artı dört olmuş. Bakıyorum iki x iki x. Yani ben bunu bir ile çarpmışım. İçindeki elemanı ne yapmışım? bir ile çarpmışım. Sonra bir ile çarparsam iki x artı bir olması gerekirken burada dört olmuş. O zaman üç ile toplamışım. O zaman fx'i de ne yapmam lazım? Çünkü üç fazlası kendisinin x artı üç olarak yazarım. Gx artı bire bakıyorum. iki x'e dönüşmüş x. Buradan en büyüklerden anlıyoruz. O zaman diyorum ki ben x artı biri iki ile çarpmış olsaydım iki x artı iki olurdu. Ama burada ne var? Eksi bir var. O zaman ben bundan ne yapmam lazım? iki eksi bir yapmak için ikiden eksi üç çıkarmam lazım. O zaman gx olsaydı iki x eksi ne olacaktı? üç. Benden f içinde gx istiyor. Çünkü bunun anlamı bu.
Bu da f içinde iki x eksi üç demek. F'in kuralı ne? Beni üç fazlama götür. iki x eksi üçü üç eklersek doğru cevabımız iki x, yani D seçeneği bu sorumuzun doğru cevabı olacaktır diyoruz. İkinci tip birinci sorumuzla devam ediyoruz. Gx eşittir üç x eksi dört ve f bileşke gx eşittir altı x eksi on fonksiyonları veriliyor. Buna göre fx aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar bu g içerisinde fx demek. altı x eksi olmuş. E, g'nin kuralı bana verilmiş. Ne diyor? İçindekini üç ile çarp dört çıkar. İçinde kim var artık? Fx var. O zaman fx'i üç ile çarpıyorum. dört çıkartıyorum ve altı x eksi onu buluyorum. Eksi dördü karşıya atıyorum. Artı dört olarak geçiyor. O zaman burası altı x eksi altı oluyor. Her bir terimi neye bölüyorum arkadaşlar? Fx'i yalnız bırakmak için üçe bölüyorum. O zaman bunlar sadeleşince iki olacak. Burası tamamen gidecek zaten. Fx ne gelmiş oluyor? iki x eksi iki. Doğru cevabım B seçeneği olacak diyoruz değerli arkadaşlar. Soru iki. Fx eşittir iki x artı üç ve g bileşke fx eşittir altı x artı on üç fonksiyonları veriliyor. Buna göre gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi burada şunu yazdığımızda f'in içinde gx altı x artı on üç. Ben f'in kuralını biliyor muyum? Ne yap demiş? İçindekinin iki katını al, üç topla. İçinde kim var? Gx var. iki katını alıyorum, üç topluyorum. altı x artı on üç oluyor. O zaman üçü karşıya atıyorum. altı x artı on kalmış oluyor. Bir, ön-, bir önceki soruda olduğu gibi her terimi ikiye böldüğümde bu ifadeler gx ne gelmiş oluyor? üç x artı beş. Yani doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu söylemiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Soru üç. G bileşke fx beş üzeri iki x artı beş üzeri x artı bir ve gx eşittir beş üzeri x olduğuna göre f üç kaçtır demiş. Bu ne anlama geliyor? F içerisinde gx anlamına geliyor. Şimdi gx'i biliyorum zaten. F içerisinde beş üzeri x. Bu da beş üzeri iki x artı beş üzeri x artı bir. Şimdi biraz burayı değiştirelim. Bak ne yapalım. İsterseniz beş üzeri x yerine üç yazabilirsiniz. Onu da yapalım. F beş üzeri x. Bu ifadeyi ben şöyle yazsam ki biliyorsunuz a'nın m'inci kuvvetinin n'inci kuvveti uygun şartlar altında n'inci kuvvetin m'inci kuvveti olarak yazılır ve bu da a üzeri m çarpı n'dir. beş üzeri iki x'i ben beş üzeri x'in karesi olarak yazsam. Burada da artı olduğu için geçen seneki üslü ifadeden hatırlayın. Artı çarpmadan gelir. beş üzeri x çarpı beş olarak yazsam. E benzemiyor mu bu girdi? Bak ne yapmışım içindekini? Karesini almışım. Sonra içindekini beş ile çarpıp toplamışım. O zaman içindeki x olsaydı ben yine onun karesini alıp beş ile çarpmayacak mıydım?
Benden kaçı istiyor? F üçü. O da üçün karesi artı beş çarpı üçten dokuz artı on beşten doğru cevabımızın ne gelmesi gerekecek? yirmi dört, yani B seçeneği doğru cevap olacak diyoruz. İsterseniz burada beş üzeri x'i üç yapıp, hocam x ne bilmiyoruz. X'in illa bir tam sayı çıkması gerekmiyor. Siz buraya üç yaptığınızda burası da üç, burası da üç olacak. Yani bu sistemi direkt alt kısma geçmeden de çözebilirsiniz. Bu tipteki son sorumuz arkadaşlar. F ve G gerçel sayılarda tanımlı birer fonksiyon olmak üzere G bileşke f x artı bir eşittir x eksi bir ve g x eksi üç eşittir x artı bir eşitlikleri veriliyor. Buna göre f x eksi bir aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şunu önce bir yazalım. F içerisinde g x artı bir demek x eksi bir. Şimdi ben burayı x artı bir yapacağım. Artık burada biraz e, sistemi anlamanız gerekiyor. Aslında g'nin kuralını bulabilirsiniz. G'nin kuralını bulduktan sonra da x artı bir yapalım. Hadi öyle yapalım. Şimdi x eksi üçü ben burada gene bir x olduğu için bir ile çarpmam lazım. Çarparsam x eksi üç gelir. Ne olması gerekiyor burada? X artı bir. O zaman ne ekleyeceğim? dört. O zaman benim gx'im bir ile çarptığım için x artı dört olur mu? Benden gx artı bir istiyor. O zaman gx artı bir de dört fazlası ne olacak? X artı beş. Yani ben şuraya ne yazacağım değerli arkadaşım? F x artı beş yazacağım. X eksi bir. O zaman f'in de kuralını bulalım. Aynı mantıkla x artı beşi bir ile çarpmışım. O zaman x gelmesi için x artı beş gelir. Ama burası eksi bir olduğu için ne yapmam lazım? Eksi altı. O halde fx olsaydı x eksi altı olacak mıydı? Ama benden fx eksi bir istiyor. O zaman x gördüğüm yere x eksi bir yazdığımda doğru cevabın x eksi yedi yani C seçeneği olacağını söyleyelim. Sayfa seksen dörtte üçüncü tiple devam ediyoruz. Orada da bileşke fonksiyonda değer bulma soruları var arkadaşlar. F ve G R'den R'ye olmak üzere Gx eşittir eksi iki x artı on bir, Gx eksi beş eşittir f üç x artı ikidir. Buna göre G bileşke f üç değeri kaçtır demiş. Şimdi bu kok üçü nasıl yazabilirim? F içerisinde G üç olarak yazabilirim. Şimdi G'nin bir kuralı verilmiş. Hocam G'nin bir kuralı verilmiş burada. Doğru mu? G üçü bulmak için buraya üç yazacağım. O zaman G üç eksi iki çarpı üç artı on birden eksi altı ile on biri topladığımızda beş olacak. Yani burası neymiş sevgili arkadaşım? Burası beşmiş. Benden f kaçı istiyor? beşi. Ama f'in bir kuralı yok. Ama altta G'nin kuralının f'in kuralına bağlı bir eşitlik var. Ben buraya beş yapmaya kalksam üç x artı iki beş yapmak için ikiyi bu tarafa atsam üç olur. X ne gelir buradan? bir gelir. O zaman ben şu sistemde x'e bir versem g eksi dört eşittir f kaç olacak? beş. O zaman ben f beş yerine g eksi dördü bulsam olur mu? E, g'nin kuralı belli zaten. G eksi dört eksi iki çarpı eksi dört artı on birden sekiz artı on bir ne gelmiş olacak? on dokuz. O yüzden bizim cevabımız on dokuz. Yani B seçeneği bu üçüncü tip ilk sorumuzun doğru cevabı olacak diyoruz. Soru iki. Uygun koşullar altında fx eşittir dört x eksi üç ve g bileşke fx yedi x artı dört artı iki gx olduğuna göre g eksi bir kaçtır? Şimdi ben ne yapacağım? Şurada bir fgx var. Yazalım. F içerisinde gx. Neymiş? yedi x artı dört artı iki tane gx'miş. E ben f'in kuralını biliyorum. Benim dört katımı al, üç çıkar. O zaman ben bunu dört ile çarpayım. dört g x eksi üç. yedi x artı dört artı iki tane gx oldu mu? At iki g x'i sol tarafa. dört g x vardı. iki g x kalacak. At eksi üçü öbür tarafa. yedi x artı dört üç daha yedi x artı yedi olmuş olacak. O zaman g eksi biri istediğinden dolayı arkadaşlar x yerine eksi bir yazarsak iki tane g eksi bir yedi çarpı eksi bir artı yediden iki tane g eksi bir yedi kere eksi bir eksi yedi artı yedi ile toplarsak sıfır, g eksi bir ne gelmiş olacak? sıfır. Yani cevabımızın A seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Soru üç. Pozitif gerçel sayılar tanımlı f ve g fonksiyonları için g bileşke fx eşittir fx çarpı gx ve fx eşittir üç x eksi beş olduğuna göre g bir kaçtır demiş. Şimdi bunu anlama geliyor. F içerisinde gx eşittir fx çarpı gx. Ben f'in kuralını biliyorum. Beni üç katımın beş eksiğine götür diyor. O halde benim üç katımın beş eksiğine götürürsem bu üç g x eksi beş olur. E, fx'i biliyorum. üç x eksi beş olarak yazabilirim. Gx. Benden g kaçı istiyor arkadaşlar? biri. O zaman x gördüğüm yere bir yazarsam üç g bir eksi beş. Burada bir yazdığınız zaman üç eksi beş g bir olacak. O zaman üç g bir eksi beş. üçten beş çıktığı zaman eksi iki g bir olacak. Eksi iki g bir bu tarafa atarsam artı iki g bir olarak geçecek. beş g bir. Eksi beşi bu tarafa atarsam artı beş. Her tarafı beşe böldüğümde g birin bir. Yani doğru cevabın D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Evet, bu tipteki son sorumuz. Güzel bir sorudur arkadaşlar. Yazılılar içinde sorulabilecek sorulardan bir tanesi olduğunu söyleyeyim başta. F gerçel sayılar tanımlı doğrusal bir fonksiyon olmak üzere F bileşke fx, F bileşke fx dokuz x artı sekiz olduğuna göre f eksi bir kaçtır? Doğrusal fonksiyonun tanımını biliyoruz. Fx'e ne diyelim hemen? Ax artı b diyelim. O zaman ne olacak? F içerisinde ax artı b. Bunu nasıl yazdım? Bu f içerisinde fx demek. Yazdık. Fx gördüğümüz yere bunu yazdık. Neydi f'in kuralı? Beni a ile çarp, b ile topla. Artık ben ax artı b olduğuma göre, yani bu olduğuma göre beni a ile çarp, Ne ile topla? B ile topla. Bu dokuz x artı sekizmiş. O halde A'yı dağıtırsak içeriye A kare x artı A B artı B'nin dokuz x artı sekiz olduğunu söyleyebilirim. Buradan her iki tarafta x'lerin katsayıları olan A karenin dokuza eşit olması ve A B artı B'nin sabit sayında sekize eşit olduğunu söyleyebiliriz. A karenin eşit, dokuza eşit olması iki tane sonuç doğurur. Ya A üç olur ya da A eksi üç olur. A'ya üç verdiğimizde üç B artı B eşittir sekizden dört B eşittir sekizden B iki gelir. O halde burada fx'in ne gelmiş olacak? üç x artı iki gelecek. A'ya eksi üç verdiğimizde değerli arkadaşlar eksi üç B artı B eşittir sekizden eksi iki B sekiz. B buradan eksi dört gelmiş olacaktır. O halde fx'in eksi üç x eksi dört olmuş olacaktır. Ve buradan sevgili arkadaşlar benden f eksi bir istemiş. Her ikisini de yazacağım. Bakalım ne çıkacak. üç çarpı eksi bir artı ikiden ne gelmiş olacak? Eksi bir gelecek. Buradakinde de yazdığımızda f eksi biri eksi üç çarpı eksi bir eksi dörtten artı üç eksi dört daha eksi bir. Her ikisinde de eksi bir çıktığı için doğru cevap D. Zaten soruda e, farklı çıksaydı f eksi bir kaç olabilir diye sorardı. Buna dikkat ediniz değerli arkadaşlar. Dördüncü tipte devam ediyoruz. Bu sistemde arkadaşlar e, bileşke fonksiyondaki fonksiyon sayımız biraz daha fazla olacak. üç, dört artık ne kadar gidebilirse. Burada f r'den r'ye fx eşittir x eksi üç, g r'den r'ye gx eşittir x kare, h r'den r'ye hx eşittir iki x artı bir olduğuna göre h bileşke g bileşke f iki kaçtır demiş. Şimdi ben bunu ne yapacağım? F şöyle n nereden başlıyoruz? Hep sağdan başlıyoruz. Önce H ikiyi bulacağız. Oyun gibi düşün. H ikiyi bulacaksın. Sonra oradan geleni G'de yazacaksın. Oradan gelen F'de yazacaksın. H iki benim iki katım bir fazlası demiş. O zaman iki çarpı iki artı birden beş. Burası beş geldi. Sırada kim var? G. F içerisinde G beş. G beş, beşin karesinden ne gelmiş oldu? yirmi beş. Burası yirmi beş gelmiş oldu. O zaman F yirmi beş de beni üç eksime götür diyor. yirmi beş eksi üçten yirmi iki. Yani doğru cevabımızın A seçeneği olacak diyoruz değerli arkadaşlar. E seçeneği çıkmamış. Hemen onu da gösterelim. Şöyle E'miz on dörtmüş. Ona göre bilginiz olsun. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Biraz küçültebilir, küçültmemiz lazımmış. Dördüncü tip ikinci sorumuzda arkadaşlar F R'den R'ye fx eşittir üç x eksi A, G R'den R'ye Gx eşittir x kare ve H R artıdan R'ye Hx eşittir karekök x fonksiyonları veriliyor. H bileşke G bileşke F on yedi elli olduğuna göre F A kaçtır demiş. Hemen ne yapacağız? Önce şurayı bulacağız. H on yedi burada ne olmuş olacak değerli arkadaşlar? H on yedi karekök on yedi olacak. Çünkü H X kendisinin kareköküne gidiyor. Burası karekök on yedi geldi. Sırada kim var? Sırada kim var? G. G on yedi ise Karekök on yedinin nesi olacak? Karesi olacak. O da on yedi olarak çıktı. Burası şuraya kadar olan kısım ne çıkmış oldu? on yedi çıktı. F on yedi ise üç çarpı on yedi eksi a eşittir elliden. elli bir eksi a elliden a ne gelmiş olacak? bir gelmiş oldu. O zaman a'yı bulduk ama benden f a'yı istiyor. Yani f bir istiyor. O zaman fx artık a'yı bulduğumuza göre üç x eksi bir olacak. Buradan da f bir üç çarpı bir eksi birden iki. Doğru cevabımız C seçeneği olarak karşımıza gelecek diyoruz. Dördüncü tip üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. F gerçel sayılar tanımlı bir fonksiyon olmak üzere fx, x ikiden küçükken x artı bire, x ikiye eşit ya da büyükken x kare olduğuna göre f bileşke f bileşke f sıfır kaçtır demiş. Önce şurayı yapacağız. Yani f sıfır. sıfır sayısı ikiden küçük olduğu için bu kısımda yazacağım. O da sıfır artı birden ne gelmiş olacak? bir. Artık burası ne geldi? bir. Artık sırada f bir var. f bire bakacağız. bir yine ikiden küçük arkadaşlar. bir ikiden küçük olduğu için yine burada yazınca bir artı birden ne gelmiş oldu? iki olarak gelmiş oldu. Yani şu kısım iki geldi. Artık f ikiye bakacağım. iki artık ikiden küçük değil. iki büyük eşit iki olduğundan dolayı bunu burada yazacağız. O da ikinin karesinden dört gelecek. Ve buradaki sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak diyoruz değerli arkadaşlar. Fonksiyonlarda bileşke işlemindeki son tiple devam ediyoruz. Aşağıda y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonların grafikleri verilmiştir. Buna göre f bileşke g sıfır ve g bileşke f iki toplamı kaçtır demiş. Hemen şurada g içerisinde f sıfırı bulacağız. F sıfır, f kırmızı olan şu şekilde bir fonksiyonumuz. F sıfır kime gitmiş direkt buradan? ikiye. O zaman burası kaç olacak? iki. Çünkü şu noktanın koordinatı sıfıra ne? iki. Tamam. O zaman G iki istiyor bizden. G yeşil fonksiyon. G iki ile F iki aynı yere gitmiş arkadaşlar. Fark ettiyseniz bakın burada G ve F aynı yere kesişiyorlar. Kaça gitmiş? üçe. Tamam. Okey diyorsun. Geldik F O K ikiye. Zaten biz burada F G iki demek bu. G ikiyi bulmuştuk. F üçü soruyor. F üçte kırmızıya gitmem gerekiyor. Kaça gitmiş buradan? yediye gitmiş. O zaman buraya biz üç bulduk. Buraya yedi bulduk. Doğru cevabımız on. Yani A seçeneği doğru cevap olacak diyoruz. Soru iki. F bileşke F iki A eksi altı eşittir altı olduğuna göre F A eksi dört kaçtır demiş. Fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Şimdi öyle bir şey yazacağız ki F'in içerisinde yazdığımız şey altıya gidecek. altıya giden eleman kim burada? Şöyle geri, geriye doğru saralım sistemi. altıya doğru giden eleman beş. Şimdi bu ifade F içerisinde F iki A eksi altı eşittir altı. E, F'de ne yazarsam altı oluyor? beş. O zaman buranın kaç olması lazım? beş. F iki A eksi altının beş olmasını istiyorum. E beşe giden elemanım da burada gözüküyor. Fark ettiniz mi? Bakın şurası. Şurası tam beşte gitmiş. Burası sıfıra beş. Yani şuranın sıfır olması lazım.
iki a eksi altının sıfır olması demek. iki a'nın buradan altı. A'nın kaç gelmesi gerekiyor? üç. Benden a'yı sormuyor. F a eksi dördü soruyor. O da f üç eksi dörtten f eksi biri soruyor ki eksi birin gittiği yerin direkt olarak sıfır olduğunu, yani E seçeneği olduğunu söylüyorum. Çünkü bu noktanın koordinatı da sıfıra, pardon eksi bire sıfır olacak diyoruz. X'ler hep y'ye gidiyor fark ettiyseniz. Sistemin fonksiyonu mantığı kısaca bu. Üçüncü sorumuz ne diyor? Aşağıda dik koordinat düzleminde y eşittir g bileşke fx fonksiyonun grafiği verilmiş. F r'den r'ye fx eşittir iki x eksi bir olduğuna göre g eksi bir ile g sıfırın çarpımı kaçtır demiş. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? F içerisinde gx demek. Şimdi ben g eksi bir bulmak için ne yapmam lazım? E, x gördüğüm yere eksi bir. Yani f'in kuralını biliyoruz zaten. Ne demek o zaman bu? Beni iki katın bir eksine götür derse iki g x eksi bir demek. G eksi bir istiyorsa x gördüğümüz yere eksi bir yazarsak eksi birin gittiği yer zaten fonksiyonda direkt olarak kaça gidiyor? Sıfıra. Yani iki tane g eksi bir eksi birin sıfır olması demek. iki tane g eksi birin bir olması, g eksi birin buradan bir bölü iki olması anlamına gelir. Aynı mantık g sıfır için yaptığımızda x'e bu sefer sıfır verdiğimizde burada sıfırın gittiği yerin üç olduğunu biliyoruz. iki tane g sıfır eksi birin üç olması demek. iki tane g sıfırın dört olması ve g sıfırın buradan iki olması anlamına gelir. O zaman biz bu ifadeleri çarptığımızda bir bölü iki ile ikiyi çarptığımızda doğru cevabın bir, yani A seçeneği olduğunu söylemiş oluruz. Ve bileşke fonksiyonlarda konu öğrenme tiplerimizin son sorusuyla bu bölümü de bitirmiş olacağız. Aşağıda y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi A burası, B burası. Gof A büyüktür B demiş. Bakalım. G içerisinde F A. F A'nın gittiği yer burada B'ye gidiyor. Yani G B değeri B'den büyüktür diyor. Ama ben şimdi burada A B'ye eşit mi e, değil mi bilme şansım yok. Ama A B'den küçük mü büyük mü bunu tam olarak söyleme şansım şimdilik yok. İkinci maddeye geldiğimizde bunu birinci madde olarak yapalım. İkinci maddeye geldiğimizde F içerisinde G A büyüktür B ise demiş. Şimdi burada G A zaten B'ye gidiyor gene. F B büyüktür B demiş. O zaman A'nın B'den küçük olması lazım diyor. Şimdi A B'den küçükse zaten burası mesela iki, burası üç olsun. G A kime gitmiş olacak değerli arkadaşlar? G A kime gitmiş olacak? G A üçe, F üç. F üçün değeri dikkat ederseniz üç bu tarafta olduğundan dolayı daha büyük bir değere gitmiş olacak. Bu kesinlikle doğru. F A eşittir G A demiş. Evet, F A ile G A'nın X de B'ye gittiğinden dolayı bu da doğru ve son sorumuzun doğru cevabının E seçeneği olduğunu söylüyoruz. Matematik Feneri farkıyla Matematiğin İlacı onuncu sınıf soru bankasında bileşke fonksiyon konu öğrenme tiplerini bu şekilde bitirmiş olduk. Bundan sonra bileşke fonksiyonun konu uygulama testi var. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Abone olarak da destek verirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.